Başkanım, açık ara farkla Ataşehir'de belediye başkanlığını aldınız. Seçim öncesi de açıkladığınız projelerinizi hayata geçirmekte ve başkanlık çalışmalarında başarı dileriz. Bu o kapsamda Ataşehir'deki şimdi bu altı aylık süreçle ilgili bir özet geçmek ister misiniz?
Tabii ki altı aylık süreçte kısa zamanda çok önemli işler yaptık. Sizin de biraz önce vurguladığınız gibi sözlerimiz vardı Ataşehir'lere.
Evet. Özellikle Yeşilli Ataşehir.
Ataşehir'i spor için, <clears throat> sanat için ve özellikle yeşil alanlarıyla nefes alacak bir ilçe yapacağımızı her fırsatta söyledik. Bu noktada beş binden fazla gencimiz Ataşehirli yaz spor okullarında görev aldı. İlk defa Ataşehir'de böyle yaygın bir şekilde yaz spor okulları oldu.
Evet.
Yüzmeden basketbola, tenise, çeşitli savunma sporlarına, voleybola, Ataşehirli çocuklar her mahallemizde sporla buluştular. Yine kültür sanat kurslarımız devam etti. Sanatı ve özellikle sinemayı mahallelere getirdik. kırka yakın parkımızda farklı günlerde çocuklar için sinema gösterimleri yaptık. Oradaki yaşayan vatandaşlarımız için sanat çalışmalarını hayata geçirdik. Orada konserler düzenledik. Aynı zamanda biraz önce söylediğim deprem meselesini birinci önceliğimiz yaptığımız için deprem çalışmaları doğrultusunda şöyle bir çalışma yürüttük. İRAP programını önümüze aldık. on yedi mahallemizin risk haritasını çıkardık. Hangi yollar kapanır, nerede yangın riski olur bunları çıkardık. Yine sözümüz doğrultusunda hızlıca deprem konteynerlarımızı yerleştirdik. Parklarımızı yenilemeye başladık. Esatpaşa'da birçok mahallemizde yok olan parklarımızı yeniden Ataşehirlilerle buluşturduk. Çünkü bizim bir sloganımız vardı. Ataşehir senin demiştik. Ataşehir senin sloganımız kapsamında katılımcılığı önceledik. Bu katılımcılık çalışmalarında da İstanbul'da ilk biz on yedi mahallemizde stratejik plan için paydaşlarımızla buluştuk. Aslında vatandaşlardan geri bildirimler aldık. Hem dijital ortamda yüz otuz bin soru cevaplandı. Sonrasında on yedi mahallemizde toplantılar yapıldı. Buradan aldığımız geri bildirimlerle de çözüm üretmeye başladık. Esatpaşa Mahallesi'nde Çınar Parkı'nın yok olduğunu duyduk. Sıfırdan Çınar Parkı'nı hayata geçirdik. Oraya bir de İnönü Parkı'mızı yenileyerek ve yeniden Esatpaşalılara kazandırarak sürdürdük. Asfaltlama çalışmalarımıza hız verdik. Seçim bitti. İlk Ferhatpaşa mahallemizden çalışmaya başladık. Seçim döneminde ve top, yerel toplantılarımızda Yenişehir mahallemizden trafikle ilgili şikayetler vardı. Yenişehir mahallemizde trafik rahatlatacak yeni bir yolu ki on beş yıldır Yenişehirliler bekliyordu ve bu yol açılmıyordu, hayata geçirdik. Aynı şekilde yine Yenişehir mahallemizle Atatürk mahallemiz arasında kullanılmayan, kullandırılmayan bir köprü vardı, kapatılmış. O köprüyü hayata geçirdik ve Yenişehirlerin ilk etapta isteklerini tamamladık. Bu arada Yenişehir'deki asfaltlama çalışmalarımız da mahallemiz için çok önemli bir iş oldu. Ataşehir'in on yedi mahallesinde ihtiyaçlar doğrultusunda asfaltlama, kaldırım çalışmaları, park bahçe bakımını çok yoğun hale getirdik. Ve sosyal yardımı da birinci sıraya aldık. Okula başlayan öğrencilerimize kırtasiye yardımı sağladık. on bin adet bir kilogramlık kavurmayı Ataşehir'deki ihtiyaç sahiplerine dağıttık. Yine beslenme desteğini Ataşehir'de ilk defa hayata geçiriyoruz. Ataşehir'de ihtiyaç sahibi ilkokul öğrencilerine her hafta beş günlük beslenmelerini Ataşehir Belediyesi evlerine bırakıyor. Çocuklarımız da ilk okulların açıldığı ilk günden beri devam ediyor.
Başladı yani. Barış.
Aşevimizi yeniledik. Şimdi aşevimizin yenilenmesiyle birlikte siz basın mensuplarını davet edip orada da bir tanıtım yapacağız. Aşevimizi de A'dan Z'ye yeniledik. Pırıl pırıl bir aşevine dönüştürdük. Sosyal tesislerimiz hayata geçmeye başladı. Amfili Park'taki sosyal tesisimiz bu hafta
Burada e, çok özür diliyorum, araya gireceğim. Bu sosyal tesis çok büyük e, eksiklikti Ataşehir için. O konuda sizi e, kutluyorum ve e, halktan da bu konuda çok ciddi geri dönüş var. Sosyal tesisler, kafeler, benzeri e, halkın e, ulaşabildiği yerler çok önemli, e, bir eksiği gideriyor. Bu anlamda teşekkür ediyorum size.
ciddi bir ekonomik kriz var. Aslında biz beklentiler doğrultusunda şekillendiriyoruz yaptığımız işleri.
Evet, evet, evet. Evet.
Yaklaşık on noktada önümüzdeki süreçte Ataşehir'e hizmet vermek istiyoruz. Bu hafta Amfili Park'taki sosyal tesisimiz hayata geçiyor. Önümüzdeki günlerde Örnek Mahallemizde, Mevlana Mahallemizde, Ferhatpaşa Mahallemizde birçok noktada sosyal tesislerimiz Ataşehirlerin hizmetinde olacak. Yine söz verdiğimiz istihdam ofisini açıyoruz. Ataşehirler İçerenköy'de muhtarlık vardı, niye muhtarlığı karşıya taşıdınız diye bize çeşitli sorular yönelttiler. Haklılar. Biz muhtarımızla yaptığımız iletişimde iletişimde muhtarımız dedi ki burada bir muhtarlık alışkanlık oluşturmuş başkanım dedi.
O konuya da hakimim. Evet.
Karşıya taşıdık. Öyle çok büyük de bir yer değil. yetmiş metrekarelik bir yere taşıdık.
Biliyorum.
Ama bu arada muhtarlığımızı da İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile yaptığımız protokolle İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Anadolu yakasındaki en büyük istihdam ofisine çeviriyoruz.
Ofisi yapılacak.
Bu da seçim döneminde verdiğimiz sözlerden birini daha hayata geçirmemizi sağlıyor. Böylece yüz binlerce Ataşehirli, İstanbullu belki istihdam ofisiyle işle buluşacak. Biz de şunu söylemiştik. Biz beş yılda beş bin Ataşehirli'ye özel sektörde iş bulacağız demiştik. Bunu herhalde istihdam ofisini buraya getirerek elli bine çıkaracağız diye düşünüyorum.
İnşallah.
Yine önemli meselelerden biri olarak görüyoruz. İlk defa bir restoran açıyoruz. Yine sosyal tesis. Onun da yeri belli, hazırlıkları sürüyor. Sizleri davet ediyor olacağız. Kent, evet evet hazırlıkları tamamlandı.
Yeri sizde mi şimdi? Hayır, yani açıklamak ister misiniz?
Şu an değil.
Peki.
E, yine e, kent bostanlarını bu pazar Ataşehirlere sunuyoruz.
Evet, onun hazırlığı var biliyorum.
Kent bostanları hizmetimiz sürüyor. İngilizce kursları, kış okulları, İspanyolca, Almanca kursları.
İngilizce kursları bir saatte dolmuş biliyor musunuz? Dün İnal Aydın'daydım.
Yani yoğun bir, e, tabii ücretsiz olduğu için bu kurslar inanılmaz bir talep var.
Korkunç bir talep.
İnanılmaz bir talep var. Biz istiyoruz ki Ataşehir'de her vatandaşımız, her çocuğumuz yabancı dil öğrenmek istiyorsa öğrenecek fırsatlar olsun.
Sadece İngilizce değil, yabancı dilin tamamı bir saatte dolmuş.
Bir, bir piyano kursumuz var. Piyano kurslarımızda şunu hayal ediyorum. Ataşehir'de öğrenmek isteyen bütün çocuklar piyano çalmayı öğrensin. Belki biz öğrenemedik ama onlar öğrensin. Başka enstrüman kurslarımız var. E, çeşitli e, dans kurslarımız var. Bunlara katılsınlar çocuklarımız. Spor kurslarımız var. Ataşehir'in yeteneklerini de keşfedelim istiyoruz. Bu çerçevede çalışmalarımız sürüyor. Yine İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile konuşuyoruz. Bir aksilik olmazsa şehir tiyatrolarını İnal Aydınoğlu'nda oyun oynamaya ikna ettik. Onlar e, İnal Aydınoğlu'nda oyun oynayacaklar.
Çok iyi.
Biliyorum ki Anadolu yakasının her ilçesinden vatandaşlarımız gelecek. İnal Aydınoğlu Kültür Merkezimizde güzel bir e, tiyatro akşamı yaşayacaklar. E, birçok projemiz ileriye doğru koşuyor. Engelli merkezimiz için planlamalarımız sürüyor. Yine bir hayırseverimiz, kendisine çok teşekkür ediyoruz. Ferhatpaşa'daki kreşimizi yapmak noktasında elini taşın altına koydu. İbrahim Akkuş Bey. Ona teşekkür ediyoruz. Ferhatpaşa Kreşi'nin projesini yapıyor. Meclisten geçirdik. Yine İstanbul Büyükşehir Belediye'mizle birlikte iki kreşi hayata geçiriyoruz. Yani Ataşehir'deki belediyelerin bünyesindeki kreş sayısını da kısa vadede onu buldurmuş oluyoruz ki hedefimiz bu sayıyı çok daha arttırıyor olmak. Bütün projelerimizin arkasındayız. Adım adım projelerimizi hayata geçirmeye devam ediyoruz. Bu arada Ataşehir'de işgallere son veriyoruz.
Bu da çok önemli.
Birçok noktada işgaller var, kaçak yapılar var. Bunlarla mücadelemizi sürdürüyoruz.
Evet, evet.
Sahada gördüğümüz bütün eksiklikleri tamamlamaya çalışıyoruz. Mahallelerimizde bütünlüklü temizlik çalışmalarımız var. Bu çarşamba günü Mevlana mahallemizdeydik. A'dan Z'ye fen işlerimiz, temizlik işlerimiz, zabıta müdürlüğümüz, çevre müdürlüğümüz, onlarla bir seferberlik yapıyoruz.
Seferberlik başlatıyorsunuz.
Toparlıyoruz, esnafla sohbet ediyoruz. Ben güne çok erken başlıyorum. Ben belediye başkanı mesai saati olmaz diyenlerdenim. Güne çok erken başlıyorum. Bir gün beni Kayışdağ son durakta görebilirsiniz. Fatih Camii'nde sabah vatandaşlarımızla çay kahve içerken görebilirsiniz. Başka bir gün Örnek Mahallesi'nde sabah çorba içerken görebilirsiniz. Gece bir vakitte bir hizmetimizi denetliyorken görebilirsiniz. Ya da çalışma arkadaşlarımızın yanında olmak için sürekli sahadayız. Temizlik işleri personelimiz de çalışıyorsa izliyoruz çalışmalarını. Park Bahçeler Müdürlüğümüzde, Fen İşleri Müdürlüğümüzde, Zabıta Müdürlüğümüzde çalışmaları yakından izliyoruz. Başarılı personellerimizi de ödüllendiriyoruz.
Evet.
Teşekkür olan personellerimizin hepsine de e, ödül veriyoruz.
Konu personele gelmişken kadro yapılanmasını tamamladınız mı?
Ya da
Sonuç, belediyeler büyük yapılar. Sonuçta e, sürekli kadrolar değişebilir ama devlette bir devamlılık esastır, bir hafıza esastır.
elbette.
Bu hafıza doğrultusunda çalışmalarımız sürüyor.
Son bir başkan yardımcısı atadınız. Ee, bir atama daha olacak mı?
Evet, belediye meclisimizden bir başkan yardımcısı arkadaşımız atadık.
Galiba hakkınız var.
Bir hakkımız daha var. Önümüzdeki süreçte değerlendirmelerimizde bu haklarımızı da kullanırız.
Yakın gelecekte yok öyle bir şey.
Yani yakın da olabilir, orta vadede de olabilir.
Yani, yani henüz programlanmış bir şey yok o zaman. Öyle söyleyeyim.
Karar ver, kesinlikle karar verdiğimiz bir durum yok.
Yok, peki. Ee, sevgili başkan, bu soruya cevap vermek ya da vermemekte serbestsiniz. S G K borcu gündemde biliyorsunuz. Ee, bütün belediyeler bu yük altında.
Evet.
Planlanmış elbette bir borç var. Planlanmış bir yapılandırma var mı bu konuda?
Yani bizim e, borcumuz e, maalesef diğer belediyelerden biraz daha yüksek.
Yüksek.
Evet, e, S G K e, S G K borcumuz yaklaşık e, bir buçuk milyar civarında faiziyle birlikte çok yüksek.
Rakam vermek ister misiniz? Evet.
Hatta şöyle diyeyim, neredeyse e, belediye hiç öden, hiç ödenmemiş S G K borcu. Yani ödenmeye başladığı günden bu yana hiç ödenmemiş bir borç var karşımızda. Bu da bizim çalışmalarımızı biraz zorlaştırıyor. Çünkü Türkiye'de yoğun bir ekonomik kriz var.
Doğru.
Faiziyle birlikte bir milyar dört yüz kırk milyonu bulan bir borç ki bu günlük olarak da faizin arttığını düşünün. Çünkü her geciktiği gün faizi daha da artıyor.
Doğru.
Bir de bunun yaklaşık üçte biri kadar da bir vergi borcu düşünürseniz sadece S G K vergi borcumuz iki milyara ulaşmış durumda. Bu personel şirketi üzerinden kaynaklanan bir borç. Tabii bu bizi biraz yoruyor. E, devletin bir yapılandırma yapmasını bekliyoruz. İktidarın bir yapılandırma yapmasını bekliyoruz.
Evet.
Bize uzun vadeli bu borcu ödeme fırsatı verirlerse biz bu borcun ödenmesi için elimizden geleni yaparız. Ama e, belli bir taksit sayısında olmalı. Belediye şirketleri maalesef e, belediyeler gibi yapılandırmalar yapamıyor. Şirket gibi görüldükleri için az taksitle yapılandırma yapılıyor. O sayıda bir taksitle de bizim bu borcu ödeme imkanımız yok.
Evet.
Ama uzun vadeli bir taksit olursa o noktada e, biz de e, daha yoğun bir çaba gösteririz ve e, borçlarımızı ödemek isteriz. Bizim amacımız Ataşehir'in kaynaklarını verimli kullanıp Ataşehirlere en iyi hizmeti götürmek. Tabii ki geçmişten gelen bu borçlar ve bugünün koşullarında yaşamış olduğumuz ekonomik kriz, hayat pahalılığı bizim de hizmetlerimizin gecikmesine sebep olabiliyor. Ya da çok daha çok daha güzel hayallerimiz var.
Doğru, doğru. <clears throat> Kaynak kısıtlaması var bir de zaten.
Çok daha güzel hayallerimiz var Ataşehir için. Çok daha iyi projelerimiz var. Ama bu ekonomik kriz ve kaynak kısıtlamaları ve çeşitli tasarruf tedbirleri bizim biraz hızımızı yavaşlatıyor. Fakat bunlar bahane değil. Çalışma arkadaşlarımla her gün sokaktayız. Her gün Ataşehir için hayal kuruyoruz ve her gün yeni bir iş yapıyoruz. Biraz önce sadece ilk aklıma gelenleri saydım.
Doğru.
Daha da e, sayısını çoğaltabiliriz bunları.
Bunları çok konuşuruz. Ee, sevgili başkan, bu e, Bazı birçok mahallesinde hatta Ataşehir'in deprem riskli yapı stoğu barındırıyor. Bu anlamda bir kentsel dönüşüm seferberliği başlatılmalı diye düşünüyorum. Bu bağlamda sizin İ B B bürokratı da olan Haydar Bey'in koordinesiyle burada bir çalışma yürüttüğünüzü biliyoruz. Bu çalışma ne durumda kentsel dönüşümde? Özellikle imar planları tamamlanmış durumda olan Yeni Sahra, Barbaros özelinde.
Ya biraz önce aslında biraz önce biraz önce söyledim. <clears throat> Tam destek. Son sözüm olsun. Kentsel dönüşüm yapmak isteyen, dönüşüme katkı sunmayan, isteyen herkese tam destek. Haftaya Kiptaş'la bir toplantımız var. Amacımız Ataşehir'deki bina stoğunu dayanıklı hale getirmek. Ataşehirlerin gece kafalarını yastığa koyduğunda rahat uyumasını sağlamak. Bu çerçevede bize ne düşüyorsa, kolay bir süreç olmadığını biliyoruz ama biraz önce vurguladınız. Yeni Sahra'da imkanlar varsa biz belediye olarak kolaylaştırıcı olmaya hazırız. Ama önemli olan burada herkesin taşın, elini taşın altına koyması.
Peki.
Çok teşekkür ediyorum.
Kısaca, kısaca şu metro, gümrük ve hali de bir özet geçelim. Çok vaktinizi almadan.
Tabii ki çok hızlı, e, halle ilgili süreç çok yakından takip ettiğimiz bir süreç. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu da çok yakından takip ediyor.
Yakında paylaştınız da onu.
E, bir toplantı yaptık. Ben gittim Tuzla'da hali yerinde gördüm. yüzde doksan oranında tamamlanmış durumda. Sonra geçen haftalarda, iki hafta önce Büyükşehir'den Genel Sekreterimiz, Genel Sekreter Yardımcılarımız İnal Aydınoğlu Kültür Merkezi'nde hal esnafıyla buluştular ve nasıl hali taşıyacaklarını anlattılar. Bu noktada biz de elimizden gelen desteği sunuyoruz. Hal kalktığı zaman Ataşehir'imiz mükemmel bir yeşil alanla buluşuyor olacak.
Alana sahip olacak. Doğru.
Çok katlı değil, az katlı e, belediye hizmet alanları ama özünde büyük bir kent meydanı oluşacak. Yine metro meselesi çok kritik Ataşehir için. Hem müjdelerimiz var burada hem de gelecekle ilgili planlarımızı anlatmak isterim. Dudullu Bostancı hattında yine ekonomik koşullar, Büyükşehir'in yaşamış olduğu baskılardan kaynaklı olarak yer altında metro çalışsında, çalışsa da istasyonlarda düzenleme eksikleri vardı. Bu yıl içinde o istasyon düzenlemelerin hepsinin tamamlanacağı sözünü aldık. Bizim için çok kıymetli Dudullu Bostancı hattı bizim için şöyle önemli bir hat. Ataşehir'i yaklaşık dört durakla kesiyor. Kozyatağı'ndan Bakkalköy'e, Bakkalköy'den gelip İçerenköy'e, İçerenköy'den Mev- Kayışdağ'ına, Kayışdağ'ından Mevlana mahallemize kadar uzayan bir bir hat.
Evet. İlçe içi ulaşım, evet.
İlçemiz için çok kritik bir hat.
Doğru.
Oradaki düzenlemeler bitiyor. Mevlana durağımızın düzenlemesi bitti. Şimdi Kayışdağı için yoğun çalışılıyor. Bu arada ben göreve gelmeden Kayışdağlılara bir köprü sözü vermiştim. O köprüyü seçim olmadan önce hayata geçirdik biliyorsunuz.
Geçirdiğinizi biliyorum.
Şimdi de o e, Kayışdağ metro istasyonu üstünde e, fonksiyonları yeniden planladık. Spor alanları olacak, çocuklar için oyun alanları olacak. Aslında Kayışdağ'ımız bir, bir parkla daha buluşacak, büyük bir parkla. Aynı zamanda oraya da bir kreş planladık. Hayırlı olsun.
Yani orada bir yaşam alanı oluşuyor diyorsunuz.
Evet, bir de kreş olacak. Zaten gençlik merkezi var. Geniş bir yaşam alanına dönüşüyor, orası bir parka dönüşüyor. Yine e, Yeni Sahra'da ve Barbaros Mahallesi'nde durağı olan Göztepe Ümraniye hattında da çalışmaları yakından takip ediyoruz. Hem üst yapılanmasını hem e, metronun süreçlerini. Orada test sürüşleri devam ediyor. iki bin yirmi beş yılının ikinci yarısında hayata geçecek oradaki çalışmalar. Metro için üçüncü müjdeyi vereyim. Yeni Doğan'dan e, Söğütlü Çeşme'ye gidecek bir hat vardı. Bu hat Ataşehir'le çok buluşmuyordu. Ama biz yapmış olduğumuz çalışmalarla, Raylı Sistemler Daire Başkanlığımızla yapmış olduğumuz toplantılarla bu hattın Aşık Veysel, Mustafa Kemal örnek mahallelerimizin de yararlanacağı bir verimliliğe kavuşmasına çalıştık. Büyükşehir yetkililerini ikna ettik. Daha verimli olacağını, bu konuda e, bu bölgelerde duraklar yapılırsa daha iyi verim alınacağına e, ikna ettik İstanbul Büyükşehir temsilcilerini ve sadece bir durak kesecekti Ataşehir'i.
Oh ne güzel. İyi haber.
Şu an Ataşehir'imizi üç durakla kesiyor. Yeni Doğan, Söğütlü Çeşme hattı. Onay için bakanlığa sunuldu. Biz de büyük bir heyecanla bekliyoruz. Belki kısa vadeli bir proje değil ama Atatürk Mahallemizi, Aşık Veysel, Mustafa Kemal mahallelerimizi, Örnek Mahallemizi kesen çok faydalı bir hat da Ataşehirlerimizle orta vadede buluşuyor olacak.
İnşallah.
Gümrük meselesi ise trafik yoğunluğu sebebiyle hepimizin en büyük sorunlarından biri. Fakat gümrüğün sorumluluğu biliyorsunuz Gümrük Ticaret Bakanlığı muhdesinde. Bize de kimsenin bir şey danıştığı yok. Ama üzerimize bir görev düşerse o noktada biz her türlü yardıma hazırız. Artık İstanbul'un göbeğinde bir e, gümrük stoklama alanına e, gerek olmadığını düşünüyorum. Daha İstanbul'un periferisinde ulaşımı kolay, deniz ulaşımına rahat ulaşabilecek, kara ulaşımına daha rahat ulaşabilecek bir alanda tasarlanırsa biz de Ataşehir Belediyesi olarak burada üzerimize ne düşüyorsa yapmaya hazırız.
Doğru. Ama
Yetkililere sizin aracınızla seslenmiş olayım. Çok teşekkür ediyorum.
bu alanda bir yapılmış, size gelen bir çalışma yok anladığım kadarıyla.
En son bildiğimiz imar planları vardı. Onlar da Danıştay tarafından iptal edildi.
İptal mi onlar? Evet.
Evet, Büyükşehir'in itirazıyla son halini hep birlikte takip edeceğiz.
Hmm. Peki, teşekkür ediyorum başkanım.
Ben teşekkür ederim.
Başarılar.